Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte VisualBasic .NET'te ne yapacağız? Dizi değişkenin ilk eleman numarasını öğrenmeyi göreceğiz. Peki bu nasıl olacak? Şöyle bir örnek verelim. Bakın şöyle dim diyorum. Dim neydi? Dim değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. Dim, şöyle dizi diyelim, parantez aç kapat. Şöyle ne diyelim? Sıfırdan kaça kadar gitsin? 8'e kadar gitsin. 0 to 8. As tipi ne? Tipi de şöyle integer olsun. Bakın şöyle. Bu dizinin arkadaşlar ilk eleman numarası nedir? İlk eleman numarası 0'dır. Bakın burada 0 yazıyor. Ha bunu ne yapacağız? Bunu şöyle ne yapalım? Visual Basic Net'te kod ile görelim. Peki bunu nasıl göreceğiz? Bunu arkadaşlar Visual Basic Net'te özel bir kod var. O kod nedir arkadaşlar? Lbound fonksiyonudur. Bakın şöyle. Lbound fonksiyon. Bakın şu. Peki bunu aklımda ben nasıl tutacağım? Şöyle yapayım. Bakın. Şöyle diyelim dizi. Şöyle diyelim dizi. Şöyle ilk eleman diyeyim. İlk eleman eşittir. Bakın şu. Bilmemiz gereken bu. Dizinin ilk elemanı arkadaşlar hangi fonksiyondan ulaşılıyormuş? Lbound fonksiyonu. Bakın buna da ilk eleman bunun 0 değil mi? Ha bunu arkadaşlar nasıl ulaşıyorum? Lbound fonksiyonuyla. Ha bakın şurada arkadaşlar önemli bir not daha var. Onu da söylemek istiyorum. VisualBasic Net'te diziler sıfırdan başlar. Bakın şöyle yapalım. Şöyle kısaca yazayım. VBNet'te diziler nedir arkadaşlar? Sıfırdan başlar. Sıfırdan başlar şöyle. Peki şöyle yapsak nasıl olur? Mesela şöyle bir örnek yapalım. Bakın şöyle dizi diyelim. Bakın 0 to 8 demedik mi yukarıda? Bakın şurada 0 to 8 dedim. Bakın şu. Ben şuraya arkadaşlar şuradan başlatayım. Şu 0 dedim ya, 2'den başlatayım. Olmaz işte. Bakın arkadaşlar diziler sıfırdan başlar. Kalkıp şuraya 2 yazarsanız hata verir. 3 yazarsanız hata verir. 5 yazarsanız hata verir. Yani şunu söylemek istiyorum. Şuraya arkadaşlar şu kısım var ya arkadaşlar. Şurada diyorum ya 0'dan 8'e kadar. Yani başlangıç değerine sıfırdan farklı bir rakam yazarsanız hata verir. Bu önemli bir özelliktir. Dolayısıyla bakın kısa not olarak ne dedim? Dedim ki VisualBasic Net'te diziler nereden başlar? Sıfırdan başlar. Dolayısıyla ben şurada şunu diyebilirim. Bakın şurada programı hiç çalıştırmadan zaten sıfırdan başlayacağını biliyorum. İlk eleman nedir? Diyeceğim ki sıfırdır. Şimdi şöyle ne yapalım? Bununla ilgili şöyle ne yapalım? VisualBasic Net'te bir örnek yapalım. Arkadaşlar sizden istediğim şudur. Bu yazdıklarımı şöyle bir yere not edin. Şöyle VisualBasic Net'i bir açalım. Bakın şöyle. Buradan OK diyorum. Forma şöyle bir tane buton ekleyelim. Şu buton üzerindeki yazıyı değişelim. Sağ tıklıyorum. Properties. Buraya ne diyelim? Şöyle. Buraya ne diyelim? Şuraya bunu yazalım. Dizinin ilk elemanını öğrenme.
Dizinin ilk elemanını öğrenme dedik. Şimdi ne yapalım? Şuradaki arkadaşlar butonu şöyle seçiyorum ve çift tıklıyorum. Butonun neyine geldim? Click olayına. Şimdi ne yapalım? Şurada dedik ki bir dizi değişken tanımlayalım. Bakın şöyle dimle ne yapıyordum? Değişken tanımlıyordum. Şurada ne diyelim? Dizi parantez aç kapat. Kaçtan kaça kadar olsun? 0 to 8'e kadar olsun. Şöyle s tipin olsun integer. Bakın şöyle. Şimdi şuradan MSG box'ta direkt yazalım. Şöyle parantez aç kapat. Ne dedim? Dedim ki lbound fonksiyonunu kullanacağım. CTRL boşluk tuşu. Şuraya ne yazıyorum? Lbound. Bakın kendisi otomatik verdi. Parantez aç kapat. Buraya ne diyeceğim? Buraya da arkadaşlar şunu yazacağım. Dizi değişkenin ismini yazacağım. Bakın şu. Değişkenin ismi ne? Dizi. O zaman şuraya ne yazacağım? Dizi. Bakın. Şimdi şöyle çalıştırıp bir görelim isterseniz. Ya da şuraya şöyle bir açıklama da yazabiliriz. Ne diyelim şöyle? Dizi değişkeninin ilk değeri. İlk değeri şöyle eşittir diyelim. Sonra buraya ne diyeceğim? Şöyle şuraya birleştir. Bakın şöyle birleştir. Yani nedir? Şuraya yazılan metin ifade, bakın şu kısım var ya şuraya kadar. Bu ifadeden ne yap? Şurayı birleştir. Buranın anlamı ne? Buranın anlamı şu. Dizinin ilk elemanını yaz. Dizinin ilk elemanı ne? 0. Şöyle çalıştırıp bir görelim. Bakın dizinin ilk elemanını öğrenme tıklıyorum. Bakın dizinin ilk dizi değişkenin ilk değeri nedir? 0. Bakın şöyle. Bakın ekranda 0 verdi. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.